Merhaba kripto severler. Bugün size yeni bir projeyi anlatacağım. NFTPad diye. Trustpad üzerinden ön satış yapılacak. Şöyle güzel bir whitelist'i var. Geçen çıkan Ethereum Pad gibi değil, onun saçmalıklar gibi değil. 500 kazanan olacak bu ön satıştan. 50'si kesin kazanacak. İlk 50'ye giren, yani ne kadar çok kişi getirirseniz, ne kadar çok puan toplarsanız gibi. 450'si de şans eseri olacak. Şansınızı denemenizi isterim çünkü benim beklediğim minimum 100x, maksimum da 1000x, 2000x gibi, yani 200 dolarlık alım limiti verecek bu 500 kişiye. 200 dolar atsanız 2000 dolar, 20.000 dolar gibi fiyatlar diyorum. Çok uçuk ve güzel fiyatlar Türkiye için. Bu X'i beklememin sebebi de market cap'in 56.000 dolar olarak çıkması. Yani 56.000 dolar olarak piyasaya çıkacak. Sonradan o minimum 1 milyon, 1,5 milyona çıkar gibi düşünüyorum. 13 Ağustos başlangıç, 19 Ağustos bitiş. Whitelist kapandığı gibi tahminen 19 Ağustos'ta açıklanacak kimlerin kazandığı. Bir gün alım limiti olacak. Ondan sonra public sale, yani PancakeSwap'ta satış çıkacak burada verilen tarihte. Katılım gerçekten çok kolay. Buradan Telegram gruplarına katılıyorsunuz. İsim, soyisim, Gmail, Telegram isminiz ve BSC A adresiniz. Sonra save diyorsunuz, save diyorsunuz. Diğer etkenler açılıyor. Diğer etkenleri de şöyle göstereyim. Bunları da yaptıktan sonra geri kalan tek şey şansınızın, yani sıranızı beklemek. İlk 50'ye girerseniz kesin kazanıyorsunuz. Yoksa dediğim gibi şans eseri de kazanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.